Merhaba, nasılsınız? Eee, bir sanatçıdan dinlemiştim aslında. Kimseye boşu boşuna umut vermeyin, ağzınızdan çıkanlara dikkat edin diye. Eee, o zaman da çok farkındalık yaratmıştı bende. Hatta bazen ben de yapıyor muyum diye düşünmüştüm. Eee, bugün böyle bir şey yaşadım. Eee, çok istediğim bir şey vardı. Sonra bir şekilde, eee, o oldu. Yani olmuyordu. Ol- olmaya yaklaşır gibi oldu. Eee, ve sonuç olarak bana yani zaten olmayacağı söylendi. <chuckles> Yani değişik bir şey yani görüşüp, eee, olmayacağı söylendi. Enteresan bir durumdu yani. Onun için şeyi anladım yani insanlara boşu boşuna umut vermeyin. Hani dürüstçe kırılabilirsiniz ama hayır deyin ya da ağzınızdan çıkana gerçekten dikkat edin. Çünkü sizin söylediğiniz bir bir cümle, eee, sizin için hiçbir anlam ifade etmeyebilir ama birisi için çok umut dolu bir cümle olabilir. Yani bunu hatta yazdım da. Yani basit mesela bir gün de kahve içeriz demeniz bile, eee, belki sizin için hiçbir önemi yok. Laf olsun diye söylenmiş bir şey ya da işte, hani, öyle adet yerini bulsun diye söylenmiş bir şey. Ama diğer insanın yani gerçekten karşındaki insanın konuşacak kimsesi yoksa, kahve içecek kimsesi yoksa, oraya gidecek kimsesi yoksa, eee, ya da ne bileyim ben sizi gerçekten seviyorsa, sizinle gerçekten beraber olmak istiyorsa, hani o bir gün de beraber kahve içeriz bile insanda yani bir yakınlık, bir sıcaklık, boşu boşuna bir umut, eee, beslemesine sebep olabilir. Eee, bu kız arkadaş için de geçerli, ark- dostluklar için de geçerli, arkadaşlar için de geçerli. Eee, kötü niyetli olmayabilirsiniz ama işte dediğim gibi yani o insan o o insan için o çok önemli bir şey olabilir. Onun için ağzımızdan çıkana dikkat etmemiz gerekiyor. Yani sizin için önemli olmayan bir şey başkası için çok umut, ııı, ifade ediyor olabilir. Eee, bunun sonunda üzülmüş oluyor karşı taraf yani. Eee, onun için ağzımızdan çıkan şeylerin başkasına, eee, g- bence dürüstçe yani görüşemeyiz, benim işim oluyor, ben yoğunum demek daha mantıklı. Yani bir gün de kahve içeriz. Hani dediğim gibi böyle basit bir şey gibi görünüyor ya da bir gün şunu yaparız ya da ben sana yardım ederim. Eee, dediğim gibi siz öyle ağzınızdan geliyor gibi söylemiş olabilirsiniz ama, eee, karşı tarafın hiçbir umudu yoksa, eee, onun için büyük bir şey ifade eder. Onun için, eee, kimseyi kırmayın. İyi günler.